Konuşamam.
Hadi konuş. Seni bekliyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı kandiller tekrardan. Bugün günlerden cumartesi. Annemi zorla şöyle mutfağa soktum arkadaşlar. Annemi de mutfağa soktum. Annemden Aksaray yöresine ait sütlü pilav tarifi için. Annem çok lezzetli yapar arkadaşlar. Kız kardeşim, ben, babam annemin yaptığı sütlü pilavı biz çok severiz. Tarifinde üç tane soğan var. Değil mi Sapişim? Ses saklıyor arkadaşlar annem. <laughs> Ben de Rümeysa'ya, Rabia'ya şehriye pilav yapacağım. Onlar sütlü pilav istemiyorlar. Şöyle.
Onu ben yapacağım.
Tamam. Bunu da yanına dökeyim mi anne? Yap, ben de tatlıma şerbet koyayım. Evet arkadaşlar, ben bugün şekerpare yapacağım. Ee, Allah nasip ederse bugün babam bize tesbih namazı kıldıracak. Tesbih namazından sonra çayın yanında şekerpare ve çay süper gidecek bizde.
İte bit.
Şöyle ben şuradan bir tencere alayım. Ufak tencere. Tencere neredeymiş ki?
Bu küçük mü gerçi bunun gözü?
Yani.
Ne mi?
Evet.
Pişirmez mi?
Şimdi soğanı geç öldürüyor. O değil. Ortadaki onu yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemek işi annemden.
Türkiye'de şey yok özel bir.
Şöyle şekerimi ilave edeyim arkadaşlar. Bugün Rabia'nın canı şekerpare istemiş. Anne yapalım mı dedi.
Bulguru getirdin mi öte yerden?
Getireceğim. Taze gelmiş. Ramazan ürünleri hep gelmiş arkadaşlar. Hurması, kayısı, kadayıfı, şekerparesi.
Gel.
Ne ararsanız hepsi gelmiş markette. Hepsi var.
İçine bul getirsen.
Ben getireceğim anneme.
O onda eriye dursun. Onda şehriye pilavı. Onda da şerbet. Üç, üç tencerede.
Hı. Sana bir şey getireyim değil mi? Bir tabak getirsene mi?
Bir de üçümüz aldım bana. Alma getireyim.
Bu yetmez ama.
Gitmez, yeter kızım. O kadar şey çok mu pişireceğim?
Hı?
Pişiririm ya, yeter.
Bunu kim getirdi?
Vallahi bilmem, biri getirmiş dedim. Mesela şey abi Aynur mu dedi, kim dedi?
Heh.
Mesela dedi ya.
Bu sana şey oldu ama biliyor musun anne?
Bunu bir kavursam koysam. Ona sütünü şöyle döksem.
Yarım süt mü yapalım? Yok, yapmıyorum. Marketler nasıl kalabalık bugün. Niye öyle bilmiyorum. Evet arkadaşlar, annem soğanı yağda güzelce kavurdu. Görüyorsunuz. Şimdi koyu bulguru ilave etti. Sütlü pilav tarifi. Sizlere yakın çekim yapayım. Şöyle. Şuradan daha iyi görürsünüz. Şimdi sütlü pilav istedi.
Anne istersen yarım süt de var. Önce onu döktür. Yetmezse onu dök. Öbürünü de dök. Ver onu.
Su dök de çarpalayalım.
Ver ben aç.
Açamadım.
Ah.
Şişmiş.
Kooperatifin sütü bu. Kendi sütü. Ah.
Dur, bismillah.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Aksaray'ın Gülpınar kasabasına ait sütlü pilav. Bunu Gülağaçlılar bilmez. Ben Gülağaç geliniyim ama kayınvalidem bunu bilmez benim.
Tuzuna bak bakalım.
Tadına baktığın kaşığı geri sokma derler ya.
Ee, yok onun değil de tuzu nasıl?
Su güzel olmuş.
İyi.
Güzel olmuş. Dur kaşığı yıkayayım. Ama bir acı olmuş. Mükemmel derecede acı.
Acılı olur. İyice daha nasıl koydu çit. Ha? Acılı olur.
Ah. Hı. Arkadaşlar yazın bunu annem çok yapar. Eskiden bizim kendi ineklerimiz varken yapardı. Bahçeden de marulu, yeşil soğanı e, çıkarırdık, yıkardık. Hiç ekmeksiz, sadece e, sütlü pilav, marul. Açtım anne onun ağzını. Sokum sokum yerdik. Şimdi şehriye pilavı yapıyor.
Çok mu yiyecekler ki kızlar şehriye pilavı?
İkisine göre yap yeter. Heh. Heh, onu ver.
Yeter Yeter.
He? Yeter.
Koyu usulü şehriye pilavını.
Evet. Bugün köy usulü, yani arkadaşlar bugün fakir işi yemek yaptık. Ee, kesin onu da yazacaksınız bize. Ee, evet bugün biz fakir işi yemek yaptık. Sütlü pilav ve şehriye pilavı. Ha, dünden yemeğimiz yok mu? Tabii ki dünden yemeğimiz var. Tava yemeğimiz hala var. Şöyle şerbetin içine de şunu atayım annem. Bugün bize Allah bunları vermiş. Biz de bunları bugün hazır tatlı arkadaşlar bu. Bugün yorulduk. Annem babam ot toplamaya gittik. Orada yıkadım balkonda.
Yıkadın mı otları?
Oradan da geleyim, ot toplayayım. Uzak arkadaşlar, yorucu. Yorulduk. Annem biraz uykuya yattı. Ama uyuyamadı herhalde. Midesi ağrıyormuş. Ben de bir markete gittim geldim. Bunu olmadı ama. Bunu yuvarlak tepsiye. Şöyle yuvarlak tepsiye dizelim arkadaşlar.
Onun altını kısacak, sütün altını kıstın mı?
Isıttım. Hmm.
Çitmez, taşmaz.
Banyodan sonra başım ağrıdı.
Karabiberini atmayacağım, salça malça yok, sadece pirinç pilavı gibi. Bundan ben öyle pişiririm kızlar, biliyor musun? Tatlı olur.
Eskilerin meşhur yemekleri arkadaşlar bunlar.
Bir su koyayım. Bundan koy, bundan bundan.
Eskiler, eskilerin meşhur yemeği bunlar.
Koyalım. Yok değil de. Canın istediği var. Ha pirinç pilavı ha bu. Bismillah. Ha bu ha pirinç pilavı.
Onun suyu az değil mi anne?
Az az.
Ver.
Ben koyayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Kandil simidi aldır abi ya. elli liraymış ofis simit. Ne? Şu kandil simidi.
On dokuz lira çekmiş zaten.
İyidir onun su.
Ha.
Bunda problem yok.
Bakabilir miyim? Durun.
Ne?
Eldiveninden sebep Allah.
Eline sağlık. Baba.
Cansura gelmiş mi köye? İyileşmiş mi?
Babamın çorbası ne durumda bakalım.
İşte kadın işte
Adamın bahçeli oraya gidip yapmış.
Ekilir ya, sulanır ekilir.
Karı Bunlar
Artık bağ bahçe ekimi başlamış mı köyde baba?
Yok başlamaz da sera gibi ne yaparlar? Biber biber ekerler.
Serap.
He.
Hmm, biber, salça falan ekilir.
Bir de çıtlığımı göstereyim. Çıtlıklarımızı göstereyim.
Bilmiyorum senden ağır.
He? Ye ye.
Senden ağır.
Ye. Niye ağrısın ya?
Aklını getirmiş
Evet.
He?
Aklını getirmişsin diyor.
He?
Aklını getirmişsin diyor. Çantanı bakalım mı arkasında?
Yok.
Tamam.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çıtlığımızı gördünüz mü?
Nasıl iyi olmuş bak işte.
Bunu tek tek böyle topladık, ayıtladık. Sirkeli suyla güzelce ıslattım bir saat.
Ben çantam.
Şöyle sonra yıkadım.
İyi, ol, iyi olmuş bak Kart gibi yapma.
Ee, Annem yorulduysa da şunları da gördüğünüz gibi tekercanlar arkadaşlar. Şimdi e, sütlü pilavla en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi.
Ayağı toplarız.
Hem yürüyüş yapıp hem de böyle ot yiyen bir ben varım sanki arkadaşlar. Spor. Hem spor yapıyorum hem yemek yiyorum.
Dışarıda oradan maydanoz kaçabiliyor mu?
on yedi buçuk. Dün dört tane yeşil soğan var durmuş aldığımızda on beş liraydı. dört tane. iki tane soğan yedi buçuğa gelmiş.
Şimdi sen bunu al bak kaçalım.
Bu bizim çıtlığımız arkadaşlar.
Parasız da ondan bu. Bıçak yoruluyor da.
Bir yandan kopmuş senden.
He?
Dünyanın kazığı kopmuştu.
Bir yandan kazık kopmuş senden.
Bak sana.
Masaya mı koydum?
Dünyanın kazığı kopmuş diyor.
He. Evet arkadaşlar, sütlü pilavımız şöyle mis gibi kaynadı. Gördüğünüz gibi. Yemeğimiz var, çorbamız var.
Çok da yemek.
Babam da çorba içe içe yaşlanacak galiba.
Tabii öyle oldu mu?
He.
Çorba yaşlandırır onu. Ya, hep çorba çorba lokantalardaki çorba yaşlandırmadı mı?
Ne bileyim.
Öyle diller.
He.
Öyle diller.
Ne derler?
Çobanın koca diller.
Hava iyi, hep iş adamı iyi. Bak iyi olmuş çıktı ki kanı. Görüyor musun?
Allah şu.
Bak.
Ya ya abi. Sen niye istiyorsun?
Bak yemek de ye. Yenir. Parayla alıp yemeden.
La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Hadi Mok, sana bir tatlı yapacağım.
Geldi.
Böyle parmaklarını yiyeceksin.
Bakın bana.
Parmaklarını yiyeceksin. Yine şekerim bitiyor. Ne çok şeker gidiyor tatlı malzemelerine. Hiç tatlanmıyor ki artık. Torkununkini de al. Hiç tatlanmıyor.
Allah.
Bu, bu tatlı sana özel. Niye? Kur'an'ı bugün hatmetti. Evet arkadaşlar, babam buraya gelince başladı. Değil mi baba? Hatme. Hatme buraya gelince başladı. Pazartesi günü tam bir ay, bir ay olacak.
Yok.
Bir ay olmadan e, Kur'an'ı hatim indirdi. Buradaki indirmiş olduğu hatimi de bana, çocuklarıma, evime, eşime, huzurumuza, mutluluğumuza, sağlığımıza, sıhhatimize, birliğimize, beraberliğimize indirdi.
Evet. Evet.
Allah bin kere razı olsun. Ben de Kur'an'ı hatim indirdiği için babamın ağzı tatlansın diye ona şöyle ağızlarda kıyır kıyır dağılacak şekerpare tatlısıyla akşam inşallah yiyecek.
Haydi dur. Allah.
Bundan sonraki hatim kime baba? Ramazan'daki.
Annene bana.
Annemden bana. Şey sana. Emine'ye indirdin mi?
Neyi?
Dedim de onu öyle dedim.
Hatimi. Babam her sene arkadaşlar, her sene bana, kız kardeşime, anneme, babama, ölmüşlerine hatim indirir. Yaza kadar belki beş altı kere hatim indiriyor babam.
Dep deprem olan yerlere.
Çok çabuk e, okuyor arkadaşlar. O da e, çabuk bitiriyor. Bugün de Berat Kandili'nde çok güzel bir günde bize indirdi bu hatimi. İnşallah da Rabbim daim eder. Bu akşam ben de okuyacağım inşallah. İşlerimi bitireyim arkadaşlar. Ben de annemin babama indireceğim.
Tespitler hazır.
Hatim indiremiyorum ama e, okuyabildiğim yere kadar okuyacağım inşallah.
Niye oruçta indirin.
Şeye gideceğim. Mukabeleye inşallah. Saat on buçukta ne olsa ya da birde.
Mesela o zaman da işe girmiyorlar da.
Hı.
İyi işte. Ser, serbest giden geliyor.
Hadi güzel.
Ne?
Gözüne kaçıncı?
Üç.
Üçüncü. Yarım kalıyor.
Hmm.
Oruç çıkıyor işte o zaman. Herhalde.
Çıkmış.
Çıkıyor.
Oruç çıkıyor canım.
Nasıl çıkıyor ya?
Çıkıyor. Çıkmıyor mu?
Yok ya. Daha.
On birinde he. On birinde yirmi, yirmi iki, yirmi üç orucu tutuyor, işe başlıyor Rümeysa.
Yirmide on bir mi bayram?
Bayramda iş başı Rümeysa.
Ayın on birinde oluyordu. Yirmi bir. Otuz bir.
Nisan kaç çek, şey Mart otuz bir çeker. Üçünde işbaşı. Üç oradan. Ee, otuz bir de buradan. otuz dört. otuz dört gün oluyor baba. Tutuyor orucunu. Ee, tutmuyor.
Yok daha.
On birinde tamam bak.
Oruç tutuyor ama oruç tutuyor ama bayram, bayram çıkmıyor.
On birinde on bir, e, e, yirmi üç oruç tutuyor.
Oruç çıkmıyor.
yirmi üç. Olsun ya.
Hayır.
Geçer öyle böyle bir şey olmaz.
Daha bir, bir sene on iki ay var, on iki ay. On iki ay geç de yine
He?
Pek koyulaşmasın pilav, sulu olsun.
gelmiyor.
Hemen.
He.
O zaman pişti bu.
Kapat onu.
Sütlü pilavımızın altını kapatıyorum arkadaşlar. Şehriye pilavı da şöyle pişiyor.
Ben şeref bırakacağım, tutuyor.
Bu kızların. O bizim tava yemeği Selahattin'in çorba senin.
Ay oğlan. Çocuklar, çocuklar yemiyorlar.
Şuraya yeri, yere bir sofra serelim diye.
He, burası şeyler burada yemiyor. Sütlü pilav yemiyorlar çocuklar. Ağızdan tatlarını bilseler yerler de tadını bilmiyorlar.
Sütlü pilav beğenmiyorlar, ötekini beğenmiyorlar. Fatma'nın işi zor.
Ne uyuyor mu yoksa?
Yo, altına değiştirmezse çocuğum. Neden şey koydu bardakta. İyi, alışmış çocuk ağlar ne de. Dönüyor o yana bu yana. Kop sev.
Sünnet olunca büyümüş Poyraz. Şu şey indireyim buraya yemeği, şu yemeğe koyayım da. Burada biraz.
Neriman gibi mi gelecek bu?
Hı?
Çaya mı gelecek Nerimanlar?
Hmm, yemeği yedikten sonra akşam gelirim demiş. Yazmış ya.
Ee, biz onun tam evvel yanında kaldıralım olsun. Sofrayı seyrettim bu.
Hmm.
Orada sofra burada vardı bu başta.
Sofra yanında.
Ee,
Evet arkadaşlar, bu da babamın dün yapmış olduğu tava yemeği. Bu da eşime ait. O da onu yiyecek. Bunu Rümeysa Rabi yiyecek. Bunu annem ve ben yiyeceğim.
Hadi gidelim yapıyor.
Ecrin Nisa da hangisini yer bilmiyorum. Tatlımın şerbeti de şöyle kaynadı. Ee, çok keskin olması gerekiyor arkadaşlar bu tatlının şerbetinin. Çünkü e, keskin olmazsa şekerpare hamur olur. Hamur olduğu zaman da tatlınızın hiçbir anlamı olmaz. Yine tadına baktığım kaşığı içine e, koyuyorum ama yani biz kendimiz için yaptığımız için arkadaşlar tuzumuz daha, kaşık parçası daha.
Allah.
Çıtlık ellerimi nasıl sertleştirdi biliyor musun anne?
hmm, koptu
Vallahi.
Hmm.
Çok. Pilavı oraya koyayım, orada bilelim.
Aha.
Orada bilelim. Az şey olmaz. Adam pilavı pilavı. He? Pilav olmuş.
Şerbetimin altını kapattım arkadaşlar. Ee, birazcık nefes alsın. Nefes aldıktan sonra şöyle tatlımıza ben e, şerbetini ilave edeceğim. Şerbeti şuraya koyayım da, buraya çorbayı koyayım da çorba ısınsın. Teşekkür ederim.
Hı? Şehriye pilavı nerede?
Hı?
Şehriye pilavı.
Şey yok.
Azıcık fazla yapsa olursa.
O zaman onu buraya alacağız.
He.
Dur.
O zaman al.
Şu ısındı.
Çorbayı oraya koyabiliriz belki.
Çorbayı o şeye koyacağız. Babama yeter o çorba.
Hı. Mesela pilav da sever.
Yok şey, ilk başta çorba içiyor ya.
He. Başka da bir şey yok.
Tarhana çorbası arkadaşlar bu. Ee, malum. Ee, babam ilk başta çorba içtiği için.
Onu tabağa dökeyim, Selahattin'i çığırın, tabakta iyi olur.
Hı hı.
Yemeği bana boşa.
Arayacağım şimdi, videonun çekimini kapatayım.
He.
Evet arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Ee, eşimi bir arayayım telefondan.